Merhabayın dostlar, da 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 zazazat zor zor Siege Survival Gloria Victis'a hoş geldiniz diyor. Steam'de ücretsiz bir oyun. Beleşçiler kaçırmasın. Burada WASD ile zart yaparak ilerlemeli gösteriyor. İlk görevimiz Kaliduvan yanındaki NPC'ye gitmekmiş. Şimdi yıkık dökük bir harabede böyle bir yerde başlıyoruz. Mouse'un sol tıkı karakterimizi ileri geri ya da aşağı yukarı götürüyor. Buradaki dayıyla bir etkileşime gireceğiz. Bakalım derdi neymiş, orada yanıp duruyor. Önündeki adamı görünce hemen tanıyorsun. Betran buralı bir marangoz diyor. Onun hayatta kaldığını görmek yüreğine su serpiyormuş ama sonra birkaç günde yaşamının derinden yaşadığı belliymiş. Senin orada olduğun farkında olmadan oturuyormuş. Bizim farkında olmayan adama niye yardım ediyoruz ayrı bir konu. Yarası olup olmadan bakarken yarası olan gocunuyormuş. Elinde tutmuş yapar küçük yanık bir oyuncak bebekmiş. Kardeş ailesini kaybetmiş. Bu üzücü. Adamın acısını dindirmek için yapacağım birçok şey. Hiçbir şey yok diyor. Adama diyor bir sıcak yemek verirsen diyor. Belki diyor bir şey üzüntüsü gider diyor dayı diyor. Hemen bir kaynak toplayalım. Burada domuz kardeşlerimiz var. Flint biziz, işçiyiz. Ya tıkladığımızda hayatım bir günce tamam değişecek düşünmemiş. Dün arasında işimi yapmaklamış. Şimdi acımasız işgal tarafından etraftan bir kalenin harabelerine yardıma gitmesini bekliyorum diyor. Tanrı umarım bizi görür diyor. Öncelikle sol tık yaptık. Bir kaynak topladık. Öğeler diyor. Yığınlardan tom öğeler oradaki pencerede bulunuyor. Öğeyi taşımak için üzerine sol tıkla atar. Envanterden cart normal hayatta kalma oyunlarının atası olan odundur. Liftir, yığınlar, mığınlar. Şimdi bunları aldık. Odunu doğrayıp yakacak odun elde etmek için bıçkı masası yapacaksın dayıcım diyor. Şimdi elemana sol tıkladık, oraya koşturduk. Bıçkı masasını zaten seçmiş. Evet. Devam et diyor. Seçeceğin yeri dayıya göster diyor. Ama biz şuraya bence sallayalım. Şöyle merdivenlerin yanında. Hop. Şimdi inşaat dedik. Sol tıkladık. Dayı koşuyor. Hemen inşaata başlayacak. Bıçkı masasında yakacak odun elde ediyormuşuz. Bu arada WASD böyle ilerleyip gerileştiriyor. Evet. Bıçkı masamızı yaptık. Odunlardan yakacak odun yap diyor. Bu arada ayarları şöyle bir göstereyim size. Ortaya aldım ben özellikle. Şu an ortada dursun diye.
Tam erken erişimde herhalde. Tam FPS şey değil. Burada yeni evler oluşturmak istiyorsunuz. Şemadan, cartçurt'tan bakabilirsiniz diyor. Okey. Eğitim, zanaatkarlık. Tamam. Şimdi odunlardan yakacak odun yap diyor. Hangi odundan yapmamı istersin bayım? Buralar kapalı bu arada. Bu depoyu açıyor. Oluştur diyelim. Yakacak odun. Şöyle güzel bir animasyon yapmışlar. Evet, burada yeni bir envanter listesi açıldı. Kaynakları topla. Çiğ yiyecek ara diyor. Muhtemelen bundan çiğ yiyecek oluyor. Bu arada eğitim gibi ilk dakikaları şurada günün bir. Yumurta bulduk taze. Çürük yemek. Buradan diyor hayvan yemememi yaparız diyor. Hepsini al kanka, şu an her şey önemli. Çöp bile önemli. Depo kullanarak pişirme ocağı inşa et diyor. Edelim kankacığım. Tıkladık. Şimdi pişirme ocağı inşa et dedim. Bu kamp ateşi bildiğimiz. Niye kamp ateşi yazmamışlar onu da bilmiyorum ama. Şöyle yan yana mı olsunlar? Şu sarı alanda. Yok, mavide de oluyor. Mesela şuralar sarı, niye şuralar mavi? Şu an ben şöyle şuraya sallarım baba. İnşaat dedik. Yumurta tavuklar tarafından yumurtlanıyormuş. İlginç. İnşaat da bu arada gayet hızlı. Bunlar ilk kademe olduğu için mi bilmiyorum. Yemek yap diyor pişirme ocağını kullanarak. Zaten tıkladığında yumurta ve odunla hemen diyor sabun ihtiyaç ve besleyici bir yemek diyor. Sonra muhtemelen şu dayı diyecek ki yemeği alayım oradaki fakir dayıma vereyim diyecek. Sıkıntı yok. Pişirdi, bak ne dedim. Betram'a dön diyor. Elin adamını da biz doyuruyoruz. Neyse, Betram halen aynı yerde oturuyor. Titriyor ve parçalanıyor. Bağrına basıyor. O karanlık anları tekrar tekrar dalıp geçiyor. Ona yemek ver diyor. Senin varlığın kısmen farkında olmasına rağmen yemek yemesini sağlıyorsun. Her bir lokma adamın kendine geldiğini görüyorsun. Sonunda boş tasını yere bırakıp uyuyakalıyor. Dünden beri gözlerine uyku girmemiş. Dinlenmesine müsaade et. Etsin dayı, biz etmesin mi dedik. Sıradan bir yemek olsa da yataktan daha hızlı iyileşir şeklinde sonundan bir yatak kurmayı mümkün. Abi elin Betram'ına biz ne uğraşıyoruz neyse. Kaleden şehirdeki pazarına gizli bir geçit olduğunu anımsıyor. Gecenin karanlık geceye çıkabilirsin. İyi hadi bakayım. Hadi iş başına diyor. Kapının yanındaki adam şu mu? Ne diyorsun dayı, sen kimsin?
Bu bir elçiye benziyor. Suratı kana bulanmış, gözleri yok. Zaten üstüne cesedi yırtılmış. Onun yurtsever tarafından samimi sevilen tecrübeli garnizon askerin Galvik olduğunu anlıyormuşuz. Halası ve yeğenlerinin vefatını sarsan birçok şey yaşamış bu adam için başka bir darbe fakat yas tutma zamanı değil. İsmirliler yakında saldıracak diyor. Saldırının erzak eksiğimi gidermemiz lazım. Ardından tamam. Oka ihtiyacım var diyor ve ekliyor. Hem de çok fazla oka. Tabii ki sıfırdan ok yapmak günlere. Peki şehirdeki okçu atı hadi iş başına diyor Galvik. Ya zamanında ok yapmazsanız böyle ani şeyler olur. Bunlar seçilmiyor. Otomatik seçili geliyor. Karakteri yağmaya yolla diyor. Abi hepsini okursak işin içinden çıkamayız. Türk mantığı hepsine tıkla geç. Evet, karanlık bir yere geldik. Düşman birliklerin işgalini yağlamış şehre geldiniz. Unutmayın, sol çift tıkla koşabilirsiniz ama karakteriniz o zaman daha çok gürültü çıkararak sol fare tuşuna tıklamam. Daha tempo hareket etmeyin. Tamam, yani çift tıklama yapma diyor. Buralar kapalı mı? Kapalı. Dışarıya çıkmıyor. Şuralar kapalı. Şöyle gideceğiz o zaman. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam. Kaynakları bir toplayalım bakalım. Ayrıca kaleye dön, burada da varmış. Okey. Ne çıktı? Değerli eşyalar. Kuşatma sırasında bir olmuş taş parça eş değerdir. Tamam. Bu ne? Etkileşime bir girelim bakalım ne diyor. Okçu atölyesini buluyorsun. İsmirler senden önce buraya gelmişler. Bina yanıp kül olmuş, talan edilmiş. Sahibi ise binanın hemen yanındaki ağaçta salının üzerinde onlarca okçu var. Esen rüzgar burada bulun. Askerler okunu kaybedecek zamanı yok. Tamam. Yerle bir olmuş atölye içerisinde her yerinde almış mobilya parçaları ve küllerin arasında oklar arıyor. Zaman geçe dursun. Bir tane daha karanlıkta bu uçultuyu yoksa bu mu? İncele bakayım. Okları bulunduğu yerden çıkamam ve kirişin altına tamam çıkarın diye geç. Buradaki kiriş bütün ağırlığın üstüne göçüyor. Bütün vücudunu acısı kabuğundan kurtulup atölyeye çıkmanın epey bir zaman çıkınca bir şeyin değişmiş olduğunu görünüyorsun. Okçunun cesedi aşağı indirmiş. Yaşlı bir kadın ağacın gölgesinde cesedin üzerine eğilmiş. Yorulmuşa benziyor. Hüngür hüngür annesi olsa gerek. Ağaçtan kesip indirmiş. Kadın cesetle uğraşıyor ama bu sırada yanlışlıkla hemen orada baltayla kendini yaralıyor. Cesedi gömmesine yardım et. Hadi cesedi gömelim. Kadın yaklaşık önce tedirgin ama yardım etmeyi anlayınca küçük bir kese ve sesi. Kesede ne var? Alırım. Kaynak toplayalım bakayım.
Bu ne? Açlığı gidermek için hastalıkların zehirlenme bahçede yetiştirilir. Tamam, bunu bir kullan kanka. Bunu al. Bir dakika, şurada da bir şeyler var. Şimdi sıcağın içinde yanmaz inşallah. Şimdi kanamamız mı var? Aynen. Malzemeler, hurdalar var. Odun çıktı. Al. Acaba envanter dolunca ne yapıyor bizim deli olan? Sebze topluyoruz. Güzel. Sebzeler toplandıktan sonra çürür diyor. Yani dikkat edeceğim diyor. Burası şehrin en zengin sebze açılan kapının olduğu yer. Öyle. Diğer tarafta eyvah molozlar çıkışmış. Açması mı? Tepe için güzel ulaşma şimdi. Tamam, geç abi. Mümkün değilse geç. Bu ne? Tam gördük ya. Şimdi yatak yapmak için malzemeleri bul. Odun bulduk. Bez mi lazım bize? Bu ne? Hızlı koşunca ne oluyor acaba? Lif ve sürekli yeşillik buluyoruz. Hadi hayır alamet mi bakalım. Düşman askeri görürse bizi ne yapar? Yine hurda ve kil verdi. 5-0'a 1 diyor. Muhtemelen şurada çıkacak da. Orayı kaldırmak için kürek lazım diyor. Bunlar ne? Sırt çantamız. Tabii sırt çantası da bu arada değil mi? Şuradan göremiyor muyuz? Hadi diyor. Ne hadi? Elimizde bir sopa var. Acaba bu sopayla düşman gelirse savaşabiliyor muyuz? Yeşillikler ve bitkiler al. O sopayla kazıyormuş bu arada. Okey. Bu ne? Bez bulduk. Aa, yer mi dolu? Şunu bir kullan kanka.
Değerli eşyalar, oklar lazım. Şimdi kullan diyorum. 10 tane yine. Kullan al. Sürükleyip bırakmak için basılı tut. Kullan dediğin an hiçbir şey kullanmıyor. Malzemeler. Mesela kullan desem gene mi? Acaba envanterde mi kullanacak? Lifler. Bez ya da ip yapımında diyor. Şunu bence atarım. Şunu al kanka. Tamam, alamıyoruz. Dolduk. Şu neydi? Okları kaleye götür. Bence şu anda tamamız. Tamam. Alamıyorsun. Ne oldu? Hasta mı oldun? Bu ne? Bir dakika, zırh bulduk dayı. Lifleri atarım. Aa, bir dakika, lifte istiyor. Tamam. Gecenin sonuna sabah olduğunda karakteriniz üzerine kolayca fark eder. Nöbetçiler çok geçmeden konumuza gönder. Ek olarak karakteriniz yağma için çok fazla harcar. Yorgun düşer. Tamam kanka, dön kaleye. Şafak söküyor, kaleye dön. Güzel. Oyun yönlendirmeleri güzel abi. Buraya bir daha gelmeyi isterim yalnız. Burası Will Mackenzie. Kaleye dönmek tabii ki lan. Gece sakindi, gece ama her yer gelecek düşman hazırlanmalıyız. Bu fırsatı Tabya'daki askerine yardım etmek için kullanmalıyız. Tamam, oyun kaydedildi. Güzel. Etkileşimleyelim. Görünüşe göre Bertram çok daha iyi hissediyor. Ailesine kan verdiği zaman marangozun şöleni savaşı. Tamam kanka, film değil mi diye sordu. Geç. İçme suyu bulmalıyız. Bertram haklı, içme suyu talihsiz bir şekilde kaledeki kuyuya cartçurt. Tamam. Karakterinizi tab konu üzerine sol geç yapabilirsiniz. Onlara farklı işler atabilirsiniz ama ihtiyaçlarını karşılamamız gerektiğini unutma diyor. Uygun olduğu.
Kaynakları topla diyor. Yorgun, biraz kestirmen lazım. Su bulduk. El yapımı sargı. Al kanka. Hangimizin kanaması vardı? Biraz aslında kötü hissediyormuş. Mesela buna nasıl su içireceğiz? Betram yamak geç. Envanteri mi açacağız? Susuzluğu mu yok? Şu sığırın susuzluğu var. Kısmen yaralı. Ne diyor? Burada hayvanın yöneti sağlıklı süreci besili tavukların yumurtlaması gibi. Hayvanları beslemek için son yönüne bir penceresinde sağ tarafta bulunan, yani her şeyi biz yönetmemiz lazım. Aç mı? Lan öldürür mü manyak? Mesela bu 13'ünü birden mi atacak? 10 tane attı. İyi. Tamam. Evet dedim. Hepsini al kankacığım. Ha, bunu koyduğuna göre besliyor. Tamam, şimdi oldu. Tok tok tok. Okey. Kuyunun üstündeki enkazı kaldırdın. Fakat kuyunun temeli trebüşeden atılan cisim yüzünden susuzluktan önce kuyu onarmam mümkün gözükmüyor diyor. Şehir pazarını gece... Peki en iyi seçenek bu. Tamam. Gece temiz su ara diyor. Yaralı ve yorgun olanların iyice dinlenmeleri lazım. İç kaleye yatak kur. İç kale nere? Ha.
Oğlum oyun sarıyor lan. Gün 2 bu arada. Şimdi oyunu hızlandır seçeneği keşke hiç olmasaymış yani. Orijinali neyse olsaymıştı. Gece temiz sonra Flint yaralı el yapıp sargı onu gece yatakta uyut diyor. Yatak yapmadık mı kanka? Bu gitti uyuyor mu şimdi? Tamam, Flint dinlensin. Betram dayı ne yapıyor orada? Bu niye mutsuz lan? Düşman saldırı raporları bilgilendirme, bazen düşman altına keşfe çıkma, tabi güçlü olduğu yüksek tutarak o oradan alın. Tamam, Tabia'ya levazım ulaştırmak için bu ekranı kullanımını seçim onayladı. Kullanmamız gereken kırık ekipmanı muhafızanın neyle? Tamam kanka. Tamam. Tabia'ya gönder diyor. Ne göndereceğiz? Ne göndereceğiz? Yani tıklanmıyor bunlar. Bunu anlamadım. Geç. Geç geç geç. Şimdilik bir dursun. Bu neydi? Ekonominin özeti. Ekonomi mi kaldı oğlum? Dinlenmede şey yapıyor, tamam. Biraz hasta, kötü hissediyorum. Dinleniyor, dinleniyor. Okey. Gün batımını atla. Okey. Gece olsun. Sıcak su şey sıcak diyorum ya. Aa, şey yapıyor muyuz? Yerde uyu, yatakta uyu. Şehri yağmalı kanka. Niye tık tık yapıyor? Çarşıya giriyorsunuz da bu ne? Temiz su bul.
Şurayı bir ara bakayım canim. Ne çıkacak? Buradan çıkar mı bir şey? Vallahi buldu la, adamsın ya. 7 tane bulduk bile. Değerli eşyalar ne işimize yarayacak ki? Yani envanter de doluyor aslında, bilmiyorum. Hadi mi? Ne hadi la? Arıyoruz işte gerizekalı, hadi diyor ya. Ara bakayım şurayı da. Pek girdiğimiz yerler hayra alamet değil de. Buradan da su çıkar. Mis. 17 oldu. Şurada ne var bakayım? Lif ve odun. Direkt şimdi suyu bulunca çıkalım mı? El yapımı kürek, bu güzeldi işte. Hayda. Tamam alma kardeş. Su ara bize. Şimdi burada bir ceset var. Ceset olan yere de gidip hasta olmaya gerek yok kanka. Ama 3 tane suyu ben nereden bulacağım? O da sıkıntı işte. 10'a 10 tamam. Gidelim mi ki? Kaşınmadan gitsek mi ki? Düşman izimizi kaybetti.
Düşman muhafızları gece şehre devreye göre gizli kalmak için onların dikkatini çekmemeye özen gösterir. Eğer görüş alanında kalır ve onların yanında gürültü yaparsa bu anlarda haber. Nasıl takdirde sadece görünür hale gelirsiniz diyor. Ne bulduk kanka? Bence defol git evine diyor oyun. Kalas çıktı la. Kenar mahalleye giriyormuşuz. Ananı. Kaleye dön. Koş koş koş. Bu ne? El yapımı kürek mi kırık? Lan koş lan. Tabii ki. Düşman saldırısı yaklaşıyor. En kötüsüne hazır olun. Düşmanlar saldırıyorsa biz de bu saldırı püskürmüş askerlerimize yardım etmeliyiz. Oyun kaydedildi. Evet ağalar, 25 dakikayı geçti. Oyun güzel oyun. Beğendim vallahi güzel. Dinamikleri falan o ruhu yaşatıyor. Bizim eleman uyuyor. Emrah uyandın mı? Evet kanka şitolar. Şimdi bence de biraz bu adamı uyutalım. Sonra da oyunu kapatalım. Umarım beğenmişsinizdir. 3. günde bırakıyorum. Beğeniyorum. Like mike bir şeyler yaparsanız devamını getiririz. Oyun bu şekilde direkt kendi kaydetmiyor. Bu da güzel. Yani belli yerleri geçmen lazım. Beğendim abi. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz.